Selam arkadaşlar, bugün Dragon Ball'un yeni bölümünden karşınızdayız. Çok hızlı konuştum. Yeni etkinlik başladı, bunu biliyorum, klancık. Torpido. Yakın bir tarihte Among Us videosu çekebilirim. Çok çekesim var. Sanırım dört ya da beş tane <laughs> video çöp oldu. Çünkü Parlayı sanırım Discord hesabını çaldırmış. İnanmıyorum tabii çocuğa. Bence yalan atıyor bana, kandırıyor, trollemeye çalışıyor. Ama yine de ihtimali de var. Kim çalar ki Parlayıs'ın hesabını? Neden çalsın? Hep çaldıktan sonra bir değiştirirsin hesabı. Yani böyle bir şey yaparsın, değiştirmemiş. Bu eğitmen torpido ejderi sık sık hızlı karar vermemesini hatırlatmak zorunda. Çünkü bu ejder patlayıcı mizacı başını diğer ejderlerden belaya sokabilir. Okey. Tipin çok iyi. Bunun videosu çöp oldu ya. Bunu aldığım video sanırım. Tabii yani Discord hesabı çalındıysa sadece onları editleyip belki yükleyebilir. Ama bu da düşük ihtimal. Şimdi Delcaz, kurabiye, kanguru hangisini alsam Delcaz. Kesinlikle. Çünkü adam tiranların soyundan. Burada bu Dragon Mania şirketi sü- sürekli oyuna kötü karakter ekleyecek. Yeterince iyi karakter eklediler. Hatta iyi karakterlerin sonunu getir ve planları sanırım var. Çünkü ilahi etkinlikler bir daha gelmeyecek. Ve tiranlarla boşluklar şu an hikayede kötü tarafta. Ve ben tiran ejder kullanıyorum. Olsun, grubumuzun ismi Kara Örgüt. Buna uygun oluyor. Biz de kötü tarafta olduk. Cidden.
Hmm, ben en son burada uğraşıyordum. Gelmezdim bir. Oha. Lan bir değilmiş. Üçmüş. Olsun. Hadi üç. üç. O iki. Video şansı yoksa video dışı bin kere uğraşsam gelmez. Video şansı beş ama beş hiçbir işime yaramayacak. İnsan yüz falan verir yani. Biz sana çok yüz verdik. Hmm. Kısa bir videomu yapsam. Hmm. Adasını gezecek biri var mı ya? Uzun süredir ada gezmesi yapmıyoruz. M M D'nin adasını gezem. Aynen. Ben M M D'nin adasını hiç gezmedim. Videoda. Adam adasını gezmeyi hak ediyor. Benim kadar bilgili sanırım. Yani tam benim kadar değil de yine de biraz bilgisi var. Evet, ilahi yapmış bir de ismini. Bunun düzgün isim koyun. Büyüleri çok kötü. Vahşet. Bu seviyelerde nadir damga bulmak sanırım çok zor. Şimşek güçleri yetmiş iki dönüşüm, lazer ışınları çıkaran üçüncü bir göz. Erlang Shen Ejder hakkında söylentiler gerçek olup olmadığını bilmek istemezsin. Hı. Bana ne, bana ne? İşte e, Ademonia yani kara şeytan ejder kesinlikle Erlang Shen'den daha güçlü. Harbiden merak ettim lan. Erlang Shen mi daha güçlü yoksa kara şeytan? Oha, abimiz oyuna para yatırıyor. Neyse, ben de belki yatırabilirim ama çok düşük bir ihtimal. Çünkü ben bunları para yatırmadan geçmek istiyorum. Böyle insanları. Yine de bunu biraz daha değerlendir. Elinde ilahi ejder var. Şu an hesabın altın değerinde. Mesela direkt böyle satsaydım mesela ilahi ejder olmadan kaç para ederdi bütün ejderler dahil? Bin, aynen. Bin, bin yüz F falan anca olurdu. Bunu da ekleyince üç bine kadar varıyor hesap. Yani ilahi elementi yetiyor tek başına. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu aralar Dragon Mania'ya hiç giresim gelmiyor. Çünkü Among Us'a başladım ve aşırı sarıyor. <sighs> Among Us'ta beni ekleyebilirsiniz. İsmim Famed, yani arkadaşlık kodum Famed Shark sıfır altı altmış beş. Bundaki kodumu da söyleyeyim. Dragon Mania'daki kodum da iki F bir beş üç dört B. Klanımız Kara Örgüt, buraya da katılabilirsiniz. Bize yardım etmek amaçlı V B. Neyse, açıklamadan Discord'a gelebilirsiniz. Mehmet, beni trollemeye çalışma. Bay bay.